Ben yoksa ben bin kere
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Molly Balığı. Şu anda otobüsteyim. Gidiyorum. Herkes iyidir umarım. İyisinizdir. Her neyse çok ayrıntıya girmeyelim. İkincisi, kanalımda Magic Tales isimli bir seriye başlamak istiyorum. Seri çok bölüm olacak. Her videoyu teker teker yayınlayacağız. iPad'e de, iPad'den ama kastığı için iPad'imin size fotosunu atarım. Yani gönderi olarak bakarız.
Yeri şeyde.
Yani
Şey,
sonra Magic Tales 3 videoları çıkacak. Her neyse şöyle gösterelim. Beşiktaş'tayım. Hava kapalı, yağmur yağabilir. O yüzden yeleğim var üstümde. O yüzden herkes dikkatli olsun. Her neyse, sizi seviyorum. Abone olacaksınız, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.